YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere soğuk kış günlerinde içinizi ısıtacak tam bir şifa deposu terbiyeli sebze çorbası tarifim var. Soğuk kış günlerinde kase kase içip tüketebileceğiniz nefis bir tarif. Yapılışına geçiyorum. Bir tane kabağı olabildiğince küçük küçük doğruyorum. Çorbamızın malzemeleri de oldukça az. Bir tane kabak, bir tane orta boy patates, bir kırmızı kapya biber ve bir tane havuçtan ibaret. Kabağımızı da doğradıktan sonra patatesi de doğramaya başladım. İnanın bu kısımları kesmek isterdim ama doğrama kısımları çok önemli. Daha büyük doğrarsanız iyi bir sonuç alamazsınız. O yüzden göstermek istedim. Olabildiğince küçük doğruyorum. En son kırmızı biberi de doğradım ve çorbamızı yapmaya başladım. Tenceremin içerisine yarım çay bardağı zeytinyağını aldım. İlk etapta doğramış olduğum havuçları ekledim. Havuçları eklememin nedeni havuçlar biraz sert olduğu için daha geç pişecektir. Havuçları yağın içerisinde 3-4 dakika bu şekilde kavurdum. Daha sonra patatesleri ilave ettim ve çok hafif 1-2 dakika kadar da bu şekilde kavurdum. Kabak ve biberleri de ekledim. 3-4 dakika bu şekilde kavuruyorum. O kavrulurken bir yandan bir diş sarımsak rendeledim içerisine. Çorbamızın suyunu veriyorum. 1 litre su ilave ettim. Kıvamına baktım ve suyu biraz az gibi geldi. 1 su bardağı su daha ilave ettim. Şöyle yeniden karıştırıp kıvamına baktım. Tencerenin kapağını kapattım ve sebzelerim yumuşayıncaya kadar pişirdim. Evet, artık sebzelerim yumuşadı. Şimdi çorbamızın terbiyesini yapmaya başladım. Bir kasenin içerisine bir dolu su bardağı yoğurdu aldım. 2 yemek kaşığı un ilave ediyorum. Bir tane yumurtanın sarısını da ekledim. Çırpıcı ile pürüzsüz hale gelene kadar çırptım. Daha sonra içerisine bir su bardağı su ilave ettim ve yeniden çırptım. Hazırlamış olduğum terbiyenin içerisine çorbanın suyundan alıp karıştırıyorum. Bu işlemi 4-5 kere yapıyorum. Sonra terbiyeyi tencerenin içerisine karıştırarak ilave ettim ve çorbamızın suyu kaynayıncaya kadar karıştırdım. Yeniden bir su bardağı su daha ilave ettim. Çorbamızın kıvamı bu. Rengi de efsane görünüyor. Çorbamız kaynadıktan sonra tuz ve biraz da dereotu ilave ettim. 4 dakika bu şekilde pişirdim. Çorbamızın lezzeti ayrı bir güzel, görüntüsü ayrı bir güzel. Gördüğünüz gibi şahane görünüyor. Şimdi servis edeceğim tabağıma alıyorum. Evet, çorbamızı servis ediyorum.
Bakın efsane oldu. Evet, çorbamızın kıvamı bu. Dilerseniz biraz daha su ilave edip pişirebilirsiniz. Bir tarifin daha sonuna geldim. Videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.